Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile oyununa hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar keskin nişancı modundayım. Ve efsane bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar lootlamaya gidiyorum. Ve arkadaşlar M yirmi dört aldım. A W M arkadaşlar, A W M'siz olmaz biliyorsunuz. A W M en, en güzel silahlardan bir tanesidir arkadaşlar. T X. Kuşanalım arkadaşlar ve açalım, Kar doksan sekiz alalım. Kar doksan sekiz de güzeldir. Ve bir ses duydum arkadaşlar. Hemen şurada bir olaylar var. Bir atmamız lazım. Tek bir tane yedi. Bir tane daha yedi arkadaşlar, düştü. Bir tane daha yedi. Bir tane daha arkadaşlar. A W M çılgınlığı var şu an. Bir tane daha o yedi. Evet, şu an bayağı bir oralar karışık. Bir tane daha yedi. Kaçıyor. Hareketlenme var. Evet, beni gördüler. Biraz kaçmam lazım. Tepeye çıkın arkadaşlar, tepeye. Bir tane daha kafana. Hop. Bir tane daha yedin. İki de bayılırsın. Hop. Adam kayboldu. Bug'ı da düzeltmediler ya. Bug'ı düzelttim be arkadaş şu bug'ı ya. Mermiler bitti. Hoş geldin.
İyi, arkadaşı var. Mermiler bitmeseydi güzel olurdu. Arkadaşın seni kurtaracak büyük ihtimal. Kaçmam lazım. O taraftan sıkıyorlar. Bir tane yedin. Tamam abi dur. İzimi kaybetmem, kaybettirmem lazım. Gir gir gir. Kapat kapıyı. Buraya geliyorlar. Tabanca da yok ki. Hop. Bir tane arkadaşı vuruyor. Hop düştüm. Kurtulmam lazım buradan. Hep düşürdük arkadaşlar. Bir kere bile öldürmedik. Bak. Bayağı eğlenceli bir maçtı arkadaşlar. Hepsini düşürdük. Altıncı bile olmak güzel. Yani elimizden geleni yaptık. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.